Evet, enerjinin korunumu ile ilgili bir soru çözelim. Conservation of energy dediğimiz. Şimdi şu şekilde şöyle bir tane patikamız var. Ee, M eşittir iki kilogramlık bir cisim H bir bir nokta sekiz metreden şöyle bırakılıyor. Tabi burada sürtünmesiz, sürtünmeyle ihmal ediyor. Sonra B noktasında tamamen yere geliyor ve V B hızıyla buradan geçiyor. Sonra şuradan sıfır nokta dört şey sıfır nokta kırk beş metre yükseklikte V C hızına ulaşıyor ve bir yaya tam çarparak yayı sıkıştırıyor. Yayın, e, yay sabiti de iki yüz Newton bölü metre. M'imiz iki kilogram. Şimdi V B ve V C hızını soruyor. Önce V B, burada enerjinin korunumu biliyorsun, potansiyel enerji, kinetik enerji dönüşecek birbirine ama toplam enerji hiçbir zaman değişmiyor. Şimdi A'da ne olacak? Şimdi şurada potansiyel enerjimiz nedir? M G H bir eşittir. Burada tamamen kinetiğe dönüşecek B noktasında. Çünkü şöyle referans noktamız burası. Buraya sıfır alalım. Ee, bir bölü iki M V B'nin karesi. E burada M'lerimiz şurada gider. G H bir eşittir bir bölü iki V B kare. O da nedir? G'miz bu arada her zaman gibi on metre bölü saniye kare alarak işlemimizi ne yapıyoruz? Kolaylaştırıyoruz. on çarpı H bir bir nokta sekiz eşittir bir bölü iki V B kare. Şurası on sekiz, iki ile çarp otuz altı eşittir V B kare. O zaman V B eşittir altı metre bölü saniye. Bunu bulduk mu? Şimdi ikinci durumda, şimdi şuradan da gidebilirsin, buradan da. Ben şuradan gitmeyi tercih ediyorum. V B eşittir ne olacak? Bütün kinetik enerji burada. V C'nin hızı kinetik enerjisi artı şuradaki potansiyel enerjiye eşit olacak. Dolayısıyla bir bölü iki V B'nin karesi eşittir M G H iki artı bir bölü iki M V C'nin karesine eşit olacak. E burada ne olacak? Hemen M'ler gider yine. Şöyle bir bölü iki V B'miz kaç? altının karesi eşittir on çarpı sıfır nokta kırk beş artı V C'nin karesi bölü iki. Burası ne olacak? otuz altı on sekiz eşittir. Şurası da e, on çarpı dört buçuk mu ediyor? <clears throat> Evet. Ee, on çarpı o da beş artı V C'nin şurası, evet. Ee, bir yanlış oldu değil mi? Doğru. Buradan ikimiz de var. Şimdi buraya buraya geçse ne olacak? Ee, on dört buçuk. Hmm. Ee, şöyle burası buraya geçecek. on üç nokta beş olacak. on sekiz, onla dört buçuk. V C kare bölü ikiden V C kare eşittir yirmi altı, pardon yirmi yedi olacak. V C ne olacak yaklaşık olarak? Bunun hepsini evet ona dönüştürdük. Bir yanlışlık yok. Çarpı on. Yaklaşık beş metre bölü saniye olacak. V C'miz kareköklerini alırsak beşten biraz daha tabii büyük olacak. Şu durumda ne olacak? K'yı nasıl olacak? Şuradaki bütün kinetik enerji ne olacak? K'nın potansiyel enerjisine dönüşecek. Yani bir bölü iki M V C'nin karesi eşittir bir bölü iki Kx kare diyebiliriz. X de sıkışma miktarı. Burada sıkışma miktarını sormuş. bir bölü iki iki var. Hmm, şurada tabii biz M'ler gittiği için kafamız mı karıştı? Evet. Ee, iki çarpı V C. V C'miz de yirmi beş tabii, onu hemen yirmi beş diyelim. yirmi beş eşittir bir bölü iki. K'mız da iki yüz. Şey, X'in karesi. Şurada ikiler gitti. Ee, yüz oldu burası. yirmi beş bölü yüz eşittir x kare. Ee, x eşittir ne olacak? bir bölü dört. Şey, x kare eşittir bir bölü dört. X eşittir bir bölü iki. O da sıfır nokta beş metrelik bir sıkışma olacak. Evet, biraz böyle karışık gibi duruyor ama enerjinin korunumunu e, açıklayan güzel bir örnek. Burada bitirelim.